First, I want to talk about where is Snøhetta and what is the purpose of this project, Powerhouse. Uh, Snøhetta is a Norwegian architectural firm based in Oslo, Norway. The company was founded in nineteen eighty-seven by Norwegian architect Kjetil Thorsen uh, and a group of young architects. The company is named um, after the uh, highest mountain, mountain in a national park in Norway. And the Kjetil said, uh, was said uh, making this project. Uh, energy positive uh, building are the um, buildings of the future. The mantra of the design industry should not be form follows function, but form follows environment. Architecture studio Snøhetta hopes uh, this will set a new standard for the building industry in light of the climate, uh, climate crisis without um, compromising an aesthetics. Um, the Powerhouse is the world's northernmost and largest positive energy building, setting uh, new star standards for tomorrow's building. It produces more energy than um, it consumes uh, during its construction, including uh, dilution and, uh, and energy embodied in the material used um, around the building. Arkadaşım devam edecek hocam benden sonra.
E, merhaba hocam, ben de yapıdaki havalandırma sisteminden bahsedeceğim. O yüzden Türkçe devam ediyorum.
Tamam.
E, bu yapıda deplasmanlı havalandırma sistemi kullanılıyor. E, iç mekanın hava kalitesi çalışma saatleri boyunca oda sıcaklığının biraz altına sıcaklıklara sahip düşük basınçlı bir giriş yoluyla korunuyor. Düşük hızda temiz, daha soğuk hava termal tabakalaşma nedeniyle zemine yakın her seviyede binanın içine yayılıyor. Daha sonra temiz hava bina sakinlerinin vücut ısısı ve ekipmandan gelen ısıyla ısınıp yükseliyor. Daha sıcak hava tavana daha yakın kalıyor ve merdiven boşluğundan çıkıyor. Bu görselde gösterilebilir. Ee, daha sonra bu daha sıcak hava taze dış havayı pasif olarak ısıtmak için ısı eşanjöründen geçiyor. Ee, havalandırma sistemi enerji talebini azaltmak için deniz suyu ısı pompası, bölge deniz suyu ısı eşanjörü, yüksek verimli ısı geri kazanımı, baca havalandırması, çapraz havalandırma, düşük basınç sistemi gibi çeşitli stratejiler kullanılıyor. Kışları bina ısıtma yükleri tarafından domine ediliyor. Temiz hava önce basınç düşüşü için büyük bir odadan geçiriliyor. Daha sonra merdiven boşluğundan gelen kullanılmış sıcak hava ile ısındığı bir ısı geri kazanım sisteminden geçiyor. Bu sıcak temiz hava daha sonra sıcaklığı oda sıcaklığının birkaç derece altına getiren bölge deniz su ısı eşanjöründen geçiriliyor. Binanın radyatörü veya aktif ısıtma sistemi olmadığından termal kütlenin ertesi gün hava tahminine göre gece etkinleştirilmesi gerekiyor. Geceleri temiz hava girişi kapatılıp binanın içindeki hava sürekli olarak yeniden dolaştırılıyor.
E, hava oda sıcaklığının yaklaşık altı sekiz derece üzerine çıkmak için ısı eşanjöründen ve ısı pompasından geçiriliyor. E, yazları bu bölgede kısa ve ekonomik açıdan verimli geçiyor. Bu yüzden temiz hava akan soğuk suyun havayı istenen sıcaklığa soğuttuğu ısı eşanjöründe besleniyor. E, bu genellikle oda sıcaklığının iki üç derece altında oluyor. Bu havalandır bu hava havalandırma için kullanılır ve bayat hava sıcak hava binanın etrafındaki menfezlerden dışarı atılıyor. Dış ortam sıcaklığı rahat bir aralıkta ise mekanik döngü doğal olarak havalandırmayla geçersiz kılınabiliyor. Binada aktif soğutma sistemleri olmadığından termal kütlenin ertesi gün radyatif soğutma sağlamak için gece etkinleştirilmesi gerekiyor. Ee, biraz aşağı inebiliriz. Ee, genel olarak yer değiştirmeyle havalandırma uygulandığında termal tabakalaşmadan kaynaklanan rahatsızlıklar büyük bir endişe kaynağı oluyor. Bina sakinleri genellikle ayaklarının yakınında soğuk, başlarının yakınında sıcak hissettiklerinden şikayet ediyorlar. Bunu önlemek için de genellikle akış hızı arttırılıyor veya radyant soğutulmuş tavan sistemi kullanılıyor. Ee, şimdi Yasemin devam edecek.
Hı hı.
Merhaba hocam, sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Ee, Ben de binanın sürdür sürdürülebilirliğinden bahsedeceğim. Ee, projenin başlıca hedefleri binanın maksimum seviyede temiz enerji üretebilmesi, tükettiği enerjinin minimum seviyeye indirilmesi ve kullanıcılara keyifli bir deneyim yaşatmasıdır. Ee, yapının her sezonda ve günün her saatinde maksimum düzeyde e, güneş enerjisinden faydalanması e, sağlayan konumda olması için proje arsası titizlikle seçilmiştir. Beşgen eğik çatısıyla cephenin üst kısımları azami enerji kazanımı için üç bin metrekarelik güneş panelleriyle kaplı. Bu sayede yıllık beş yüz bin kilowatt kadar yenilebilir enerji elde ediliyor. Ee, Bu şekilde bina şehir merkezinde küçük bir enerji santrali gibi yerini alıyor. Uyguladığı pasif enerji kullanım stratejileri ile çevre duyarlılığı konusunda gösterdiği çabası dolayısıyla sürdürülebilirlik konusunda verilebilen en yüksek mertebeyi temsil eden BREEAM sertifikasına layık görülmüş. E, Powerhouse ofislerden ziyade kafe ziyaretçileri, merke- e, ziyaretçi merkezi gibi e, turizm halkına açık e, mekanlar da içeriyor. Daha iyi yarınlar için sürdürülebilir bina ve yenilebilir enerji konsepti konusunda insanları bilinçlendirmiş, e, misyonu üzerine yüklemiş bu bina e, küresel ısınmaya karşı gayret gösteren örneklerden biri olarak öne çıkıyor. E, arkadaşım devam edecek.
Ee, Ben de son birkaç bir şey söyleyeceğim hocam. Ee, mevcut iklim krizi de göz önüne aldığımızda aslında binanın estetiğinden ödün vermeden e, bina es- endüstrisine yeni bir standart getirebilecek bir uygulama olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ee, bina kurucularının da söylediğine göre form fonksiyondan sonra gelirden ziyade form çevreden sonra gelir olmalı düşüncesi hakim binanın tasarımında.
Hmm.
Binanın zemin katında ise bir e, ziyaretçi merkezi bulunuyormuş. Bu ziyaretçi merkezinde ise halkın binanın tasarımı ve gelecek için e, sürdürülebilir bina stratejileri ile ilgili eğitimler alabilmesi sağlanması amaçlanıyormuş. E, bu da sadece hani bugün ve bu binayla sınırlı değil, sonrası için de bir e, ve daha fazlasına belki zemin hazırlamış oluyor.